Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'in Metin gibi. Kayseri'li Kayhan gibi. Yozgat Derol gibi. Konyalı Aydın gibi anne, omuz omuza yürüyecektik vatan için, vatanım için. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı, sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerini kanı yakıp git oğul demiş. Eğer o çakal sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu silahlar ellerimize yapışıyordu. Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanla vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne. Anne, biz kan kardeşiydik ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştü o sabah. Canlar bayrakla birleşiyordu anne. Anne intikamım için mi sokaklardasın Anne Çaresizliğinden dolayı mı böyle ki ağlamaktasın Üzülme toprak kokun tok, annem Üzülme sen gel kaprime mezarıma Gel ki melekler iniyor seni teselli için Ben seni seyrediyorum Doya doya yüzüne bakıyorum Sen de beni özleyince Ay yıldızda bayrağı seyret anne Teğmenin Metin söz verdi Anne teğmen Metin söz verdi Kanınız yerde kalmayacak oğlum dedi Biz ölmedik ki anne Şehitler ölmez derdin ya sen Melekler arkadaşımız oldu Hem ben, sadece ben bendeyim Trabzonlu da burada Anne yemin ederim aydın elleri hala kınalı Anne Teğmen-i Metin'deki Koca bir şehit ordusu Gökyüzüne nöbet tutuyor Elleri tetikte gözleri bayrakta Nefesleri tutmuş bekliyorlar bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini Çanakkale tanır Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne Anne ağlama dua et ve bekle Döneceğim senin bir sabah Yemin ederim döneceğim ve o mis kokun ellerinden öpeceğim Sen de sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin Alnımdan öpeceksin anne Alnımdan Alnımdan you <laughs>